yirmi beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde Çağlarca'da işin en kolayı kaba ekmek deriz biz buna. Yufkanın biraz kalınlaştırılmış hali, yani börek olmamış. Börek daha ince yapıp katlanılır ama kaba ekmek sadece kalın bırakılır. Saçta e, pişirilir. Buna bazı yerlerde pide denir. Biz pide demeyi bilmeyiz. Pideyi bilmeyiz.
Bazı yerlerde çepit, çepit deniyor.
Kaba çepit de denir falan. Her şey yerin değişik söyleyiş vardır. Biz buna kaba ekmek diyoruz. Şimdi kaba ekmeğimizi yaptırıp yağlayıp yiyeceğiz.
Olur. Ufrasız olur.
Ufrasız, yani fazla un atılmaz. Ufra dediğiniz zaman e, yani un deyin. Yani yapışmaması için atılan un seni de. Evet, kaba ekmeğimiz pişiyor. Güzelce pişsin. Çiğlikleri gitsin. Yumuşak yumuşak yiyelim. Bunu da zaten kaba ekmeğin yumuşağı güzel olur sayın izleyiciler. Şimdi e, beklediği zaman sertleşir. Aynı lezzeti alamazsınız. Sıcak sıcak yiyeceksiniz.
Çevirir, iyi olur yani. Sakın burayı çekme.
Pişti mi?
Öbür tarafını çevireceğiz.
Tamam.
Bir de biraz kızaracak.
Şimdi kim yağlayacak bunu?
Bir gün yağlayacak. Ya da ver ben yağlayayım.
Dur hanım yağlasın. Evet, yağlamak için oraya at.
Yağ nerede?
Şunu.
Kerim abi yanma da.
Ben düşeceğim şimdi. Üstüne düşeceğim sadece.
Kerim abi benim gidin de.
Ha. Şimdi bu pişti güzelce.
Yağlar içinde görsünler. Şimdi bu böyle pişti.
Onu güzelce dürüm de yapıverin bana. Of. Yeme de yanında yat.
Tersini yağlarız. Buna sıkma da diyorlar Konya tarafında.
Yani bazı yerlerde sıkma denir. Şimdi, şimdi biz doğal tereyağımızı sürüp dürüm yapıp, evet, yörük dürümü. Sayın izleyiciler, of, bol tereyağlı. Of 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 of. Ya benim birisi gelse ayaklarımı bağlasın, sizin de ellerinizi bağlasa beraber yesek olmaz mı? Olur değil mi? Beni tutun, beni takmayın. Bağlamayın beni. Öf.
Peynir istiyor musun Ezine?
Yok yok, ben sadece sade tereyağıyla şunu yiyeceğim. Bak. Şu nazlı dürüme bak. Nazlı nazlı gelecek. Ağzımızda eriyecek.
Şöyle yapalım, yağ akmaz.
Heh. Teşekkür ederim.
Afiyetle yiyin.
Beş gözüme duman gitti. Elinize sağlık.
Bir gün. Şuradan damla hep durusun.
Sana mı?
He.